Amerikan ekonomisindeki son durumu öğrendik. Peki Türk iş adamlarının Amerikan ekonomisinden beklentileri neler? Özel sektör makroekonomik gelişmeler karşısında nasıl bir yol izliyor? Türk-Amerikan ticari ilişkilerinde son durum ne? Çin ve Amerika arasındaki ticaret savaşı Türk ekonomisine nasıl yansıyacak? Dünya Bankası'nda düzenlenen yuvarlak masa toplantısında bu sorulara yanıt arandı. Toplantıda Türk iş adamları ve yatırımcıların Amerika'ya ilgisi ve Amerikalı yatırımcıların Türkiye pazarındaki yerinin yanı sıra iş adamlarının Dünya Bankası'ndan beklentileri de ele alındı. Türk ve Amerikan şirketleri arasındaki işbirliğini geliştirmek, başta KOBİ'ler olmak üzere Türk işletmelerinin kurumsal altyapılarını güçlendirmek, rekabet güçlerini arttırmak, finans ve sermaye piyasalarına girişlerini kolaylaştırmak amacıyla yola çıkan Türk-Amerikan İş Adamları Derneği, iki tarafın da beklentilerine uygun yatırım projeleri için diyalog ortamı yaratıyor. Türkiye'ye yatırım çekilmesi için sivil toplum kuruluşları ve kamu kurumlarıyla ortak çalışan dernek, ABD'nin mevcut yatırımlarıyla ilgili sorunları gidermek ve hukuksal darboğazları aşmak için de çözümler geliştiriyor. İşte bu çerçevede son Washington ziyaretinde Beyaz Saray'da ağırlanan Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Ali Osman Akat, bu kez Washington temasları kapsamında Dünya Bankası'nın konuğuydu. Dünya Bankası kıdemli ekonomistlerinden Sibel Kulaksız'ın yönettiği yuvarlak masa toplantısına Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Türkiye Programı Direktörü Bülent Ali Rıza da katıldı. Ali Osman Akat toplantıda Dünya Bankası ile birlikte atılabilecek adımların neler olduğuna ve bu projelerin nasıl hayata geçirilebileceğine açıklık getirdi.
Dünya Bankası ile biz bu konuda stratejik bir ortaklık ticari konusunda yapmayı planlıyoruz. Çünkü ülkemizde iş dünyasının gerçekten bir desteğe ihtiyacı var. Hem finans bakımından hem iş dünyasına katılan girişimci genç kadınlar tarafından desteğe ihtiyacı var. Ayrıca Türkiye'de bulunan refugee'ler, mesela Suriyeli göçmenler, diğer ülke göçmenleri, bunların işçi olarak veya iş dünyasına katıldıkları zaman birçok zorluklar çekiyorlar. Bunları da toparlayıp daha verimli halde iş hayatında kullanabilmek gerekiyor. Çünkü her ne kadar işsizlik var diye Türkiye'de gözükse de inanın kapalı bir iş bulamamazlık da var sanayici tarafından. O yüzden bu karşılıklı kontrol sistemiyle daha güzel ortamlar yaratılırsa ve Dünya Bankası'nda bununla ilgili desteğini daha kuvvetli bir şekilde alırsak daha kullanışlı, feasible bir şekilde hem Türk sanayicisine hem Türk Vergi dünyasına, iş dünyasına, kadın dünyasına müthiş faydamız olacağına inanıyoruz biz.
Toplantıda Türk iş adamları ve yatırımcıların sorunlarını gündeme getiren Ali Osman Akat, Beyaz Saray'da yaptığı görüşmelerde hem Türkiye adına projeler sundu hem de Amerikan tarafından beklentileri dile getirdi.
Turkish Industrial Zone diye bir projemiz var. Türkiye'deki üreticilerin Amerika'da son paketlemelerini, üretimlerini ve pazar oluşturabilmeleri için depolarını oluşturmak için bir proje. Tabii bu proje müthiş bir insan kaynağı yaratacak, müthiş bir ekonomiye vergi kaynağı yaratacak. Amerika'nın da bu ilgisini çekti. Biz bunun sohbetini yaparken biz Beyaz Saray'dan bazı davetlerle görüşme isteği aldık ve bununla ilgili temaslarda bulunduk. Orada bize projenin detayları hakkında, yapılacak iş akışının detayları hakkında bilgiler soruldu. Bu bağlamda 4-5 görüşme yaptık. Ticari ilişkileri yöneten grupla, işte Trump'ın yakın çalışma ekibiyle ve bu konuyla ilgili Orta Doğu ve Türkiye masasıyla toplantılar yaptık. Amaç burada Türkiye ile olan bu ticari ilişkide nasıl bir fayda sağlarız? Burada gelecek olan Türkiye'den yatırımcıların ve iş insanlarının Amerika pazarında daha rahat ilişkilerini ve işlerini yürütebilmeleri için, bürokrasiye daha az takılarak işlerini artırabilmeleri için çalışmalarda onlardan destek istedik. Onlar da bu konularda projemize bağlı olmak kaydıyla ve iş insanlarının burada istihdam ve yatırım sağlayacak sistemde iş olanaklarına her türlü sıcak baktıklarını söylediler. Bununla ilgili vergisel indirimler, iş kolaylıkları, eyalet bazında olan ilişkileri arttırmada işbirliğine tamamen kanalları açık bıraktılar.
Çin ve Amerika arasındaki ticari savaşın Türkiye için bir avantaj olduğuna dikkat çeken Ali Osman Akat, Amerikan pazarının çok daha büyümesi için bu durumun fırsata dönüşebileceğinin sinyallerini verdi. Akat'a göre Rahip Brunson'ın serbest bırakılmasının ardından Amerika ile Türkiye arasındaki karşılıklı yaptırımların kalkması da bir başka avantaj.
Bu tamamen kötü günlerin fırsata dönme zamanı. Mesela Çin'le olan bir ilişki var. Orada yaptırımlar devam ediyor. Yeni son kullanıcıya yönelik ürünlerin vergilerin arttırılması Ocak ayı itibariyle olacak. Bu tabii bizim ülkemizin esnafının, işte yatırımcının, üreticinin önünü açacak bir durum. Türkiye müthiş bir üretim potansiyeli olan ve girişimcisinin çok kuvvetli olduğu orta ölçekli ve üst ölçekli firmalardan oluşan bir sanayi yapısına sahip. Bu sanayimizin Amerika'da yer bulabilmesi, son paketlemesini, üretimini ve burada depolayıp ürünlerini satabilmesi için büyük bir olanak açılıyor. Şu anki ticari işlem hacmine bakarsanız 8 milyar dolar civarında bir ihracatımız var Amerika'ya. Bu Fırsatları iyi değerlendirirsek inanın bu 8-80 milyar dolara çıkacaktır. Çünkü potansiyel ve tüketim bazında baktığınız zaman Çin'e uygulanacak şu anki alternatif kararlar ve Ocak ayında uygulanacak %25'lik vergi artırımı Türk üreticisinin daha rahat pazarda pay bulmasını sağlayacak. Fırsatları daha iyi değerlendirecek şekilde Amerikan ekonomisinde, ticarette daha iyi bir rol oynayacağına inanıyoruz. Çünkü Türk ekonomisinde üretim yapıp Amerika ürünlerinizi yolladığınız zaman herhangi bir şekilde mobbinge veya bir vergiye karşılaşmayan ürünler buradaki pazarda son kullanıcıya ulaştığı zaman daha iyi rekabet edebilecek vaziyette olacak ve aynı şekilde burada pazarda daha büyük pasta sahibi olacağız.
Ali Osman Akat'a göre Türkiye, Amerikalı yatırımcılar için önemli bir pazar. Türk yatırımcılar için de Amerikan pazarı dünya ticaretine açılan önemli bir kapı.
Türkiye'de biraz faiz oranları yüksek, işte bürokraside bazı işlemler uzun gibi gözükse de aslında yatırım için Türkiye çok iyi bir pazar. Fakat Amerika tarafından baktığınız zaman da yapılan faydalar analizine baktığınız zaman Amerika tarafı da yatırım için çok müsait. Nasıl ki Amerikan firmaları işte birçok üretici firma Türkiye'de yer ve pazar aldıysa biz de Türk firmaları olarak Amerika'da yer ve pazar alıp Made in America olarak Amerikan pazarında ürünlerimizi satabiliriz ve ürünlerimizi başka ülkelerde daha rahat ve marka değeri yüksek olarak ihracatlarımızı arttırabiliriz. Bu savunma sanayinde olabilir, kimya sektöründe olabilir, tekstil sektöründe olabilir ama bazı sektörler bunu üretim yapmaya müsait bırakmayabilir işçilik gücünün pahalı olduğu noktalarda. Bunu da son paketlemesinde veya bitmiş ürün olarak getirip burada e-ticarette, Amazon'da rahatlıkla yer bulabiliriz.
Bugün Türkiye'de faaliyet gösteren Amerikalı iş adamı ve yatırımcıların sayısı azımsanmayacak oranda. Türk ekonomisine katkıda bulunan bu önemli ticari aktörler, Amerika'da iş yapacak Türk firmalar için de model oluşturuyor.
Türkiye'de ortalama 5000'in üzerinde sadece İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı Amerikan firması var. Büyük çaplı firmalara baktığınız zaman ortalama 150 tane çok büyük rakamlarla uğraşan, Türkiye ekonomisine önemli yeri olan büyük Amerikan firmaları var. Bunlar da toplu olarak ses getirdiği zaman 30 milyar doların üzerinde bir yatırımdan bahsedebiliriz. Fakat bunların geçmişine baktığınız zaman tamamen 3-5 milyar dolarla başlamış ve Türkiye ekonomisinden kazandıklarıyla veya daha sonradan kendi işlerini geliştirmek için oluşturdukları yatırımla büyümüşler. Biz niye Amerikan pazarında Türk firmaları olarak bir ufak bir başlangıç yapıp ardından büyük milyar dolarlık pazarlara veya oradaki iş hacmine ulaşmayalım? Biz de ulaşmışız aslında, ulaşan firmalar var ama bireysel olarak ulaşmışlar ve sistem içinde Amerikan firması olup tamamen kaybolmuşlar. Türkiye ile bağlantıları kopmuş. Ama grup halinde toplu olarak gelindiği zaman buradaki ekonomide ciddi bir katkı payı ve buraya ödedikleri vergi bazında bu tarafı da Çalışır vaziyete getirdikleri zaman Made in USA markasıyla ve Türk özüyle her iki tarafa da müthiş faydası dokunacaktır. Çünkü burada da bir vergi ödeyecek, kazanacak, mutlu edecek. Türkiye'de kazanacak, vergi ödeyecek. Hatta bu ayrı bir fayda daha sağlayacak. İleride Türk firmaları burada büyüdüğü zaman kazançlarını ve yeni yatırımcıları kendi tekrar ülkesine getirme şansı doğacak.
İki ülke ekonomisine yarar sağlayacak bu tür ziyaretlerin devam etmesiyle Türkiye ve Amerika arasındaki ticaretin büyümesi hedefleniyor. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.